Çok özür dilerim, pardon.
Piç kurusu.
Küfür yok, okey.
Okey.
Abi tövbe estağfurullah ya Rabbi.
Orospu Mert.
Oğlum sus sus. Küfür yok.
Bir yayını küfür olunca Çağrı abi aynı böyle oluyordum bak.
Ben karşılığını verince.
Çağrı abi gözünü ilk kırpan gaydir.
Allah Allah, niye böyle bir şey yaptın?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ahmet Köpte.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kimsenin görmediği yerde vurdurunca da <laughs>
Yok öyle sayılmıyor ya.
Öyle oluyor mu? <laughs> Çünkü aşağıda ben kırptım.
Ben bu filme kötü mü dedin sen ortağım?
Ortağım bu filme demedim yalnız. Filme bir şey demedim daha.
Bu film değil ya, daha çıkacak
Bu film değil, bu dizi bu dizi.
Dizi daha çıkmamış ama nasıl kötü diyorsun?
Şey, fragmanından dolayı. Daha izlemedim.
Daha izlemedik abi.
Saatlerimiz 23.55'i gösterirken hiçbir şey olmuyor.
When the world was so young. There had not yet been a sunrise.
Efektler mefekler güzeldi de.
But even then, there was light.
Prime Video olduğu için bu vücuda bize de dokunuyor.
Call to me, call to me, lands far away.
Elves have forests to protect. Dwarfs their mines. Men their fields of grain. But we Harfoots have each other.
For I must now wander this wandering day.
We're safe.
You have fought long enough, Galadriel.
Çekim hatası var.
Evet.
He?
Ben zaten filmi sevmiyordum ya.
Çekim hatası var.
Niye?
Siktir git nesi?
Ben dizi film sevmiyordum. Çekim hataları
Ya ne olur izle ya.
Çekim hatası nerede İbo, söyle ya, merak ettim.
Roket geldi oğlum, roket o dönemde roket mi olur?
Gibi ay ben de sana bu konuda katılıyorum. O yüzden kitap falan okumayı daha çok tercih ediyorum.
İyi yakaladın.
Oğlum o roket mi amına koyayım? O göt taşı.
Göt taşı ne amına koyayım?
Çekim hatası mı oluyor?
İbo sen git Teen Wolf izle amına koyayım.
Okey.
Ya bu kadar kültürlü bir ekiple ben bu yayını nasıl yapacağım ya?
Ha çok çok güzel duruyor ya bu arada.
Kesinlikle vurduruyordur Teen Wolf izleyen bu arada. Teşekkürler.
Hayda.
You have fought long enough, Galadriel.
Mert, geçmiş olsun.
Galadriel'e bak.
Put up your sword.
Galadriel'e bir bakar mısın abi?
Abi filmdeki çok iyiydi ya.
Nesi var oğlum ya?
Bendeki Galadriel bu değil ya. Kusura bakmasın abi kimse. Benim Galadriel'im değil yani, öyle söyleyeyim sana.
Yağmur'a benziyor biraz.
Galadriel olmamış abi, çok çirkin.
Galadriel bu Hülya bu.
Hadi.
Bu Hatice bu yani. Galadriel değil yani.
Bayağı Anadolu Lisesi mezunu.
The enemy is still out there. The question now is where?
Şu mouse'u ortadan çeksene, şu şey aşağıdaki gitsin ya.
Nasıl anlayamadım dostum?
Abi
Mouse'u çek de ortadan şu
Ha, o mu rahatsız mı etti seni?
Rahatsız ediyor. Hep
Çok alıştın. Rahata inanılmaz alıştı bakalım Samet Efendi. <laughs> Bakalım evlenince de karına da diyebileceğim ben mouse'u çek diye.
Aa, burası Gondor mu ya? Osgiliath mı?
Abi ok varsa gidiyorlar işte orada.
Şiveli diyor ya, hiçbir şey anlamadım amına
Değil değil. Gondor değil kanka burası.
Gondor'a benziyor bir bu.
Elflerin ilk yerleşkesi.
Ay şunu bir izlesek ya böyle.
Yüce Onos'un yeri
Daha öncesine mi konu alıyor dizi?
Evet.
Evet, daha öncesini konu alıyor.
Çok zor.
Neden görüntü kalitesi kötü değil o zaman?
Nasıl yani?
You have not
Instagram aynısı var.
Oğlum bir izleyelim bir dakika, durun bir dakika ya. Instagram çökmüş ya, o yüzden yap Selatu Hasan. Aferin.
Ne demek abi?
Seen what I've seen.
I have seen my share.
You have not seen
Bir dakika.
what I have seen.
This September diyor. Bu Ekim'de diyor.
Eylül diyor.
Legend Begins diyor.
Aha, Clash of-
Yakında başlar diyor.
Aa İbo
He,
sana benziyordu.
ben mi?
But all peoples.
Samet?
I am sorry, but their time has come. The past is with us all. The past is dead. We either move forward or we die with it.
This could be the beginning of a new era.
Çağrı.
Çok iyi.
Efendim.
Sen de oynamışsın.
Hangisini bana benzettin?
Bir önceki.
Bu kurt mu?
Yok.
Kılıç çeken. Mami.
Oy şarkının güzelliğine.
Fragmanı üst düzey yapmışlar. Bakalım bizi nasıl olacak.
Nerede çıkıyor bu?
Prime Video.
Amerika'da.
Aa 360 Sava Yusuf yapmış ya. Nasıl lan acaba bu?
Bence gram sarmaz bu dizi.
Bir şey söyleyeceğim. Prime'ı izleyebilmek için Prime aboneliği olmanız lazım. Prime aboneliğine alın bir tane. Bir tane de abonelik
Yayında izleyecek mi ortam bunu her hafta?
Hasan Özel'e bak.
Bir dakika cümlemi toparlayayım. Hastayım ya ben.
Prime, Amazon Prime'da video izlemek ister misiniz? İstersiniz.
İsterim.
İsteyenler o zaman Amazon Prime'e üye olsunlar o zaman. Amazon Prime'e üye olduğunuzdan sonra da gelin bana abonelikinizi basın. Ya kısaca diziyi miziyi siktir et bro. İster izle ister izleme. Çok sikimde bile değil affedersin yani. Amazon Prime'dan video izlemiş misin? Dizimi takip ediyorsun. Beni ilgilendirmiyor. Bu kanala abone ol. Bu kısım beni ilgilendiren kısmı burası. Al sub modu al. Bir anda sub modu al. Sub modda devam ederken abone olmayanlar yazamayacağını düşündüğü anda chat'i aç. Onlar tabi hazırlıklı değil ya. Sonra tekrar sub modu al. Abone olmayanlar ulan açıldı mı chat acaba derken yazamasınlar. Sonra da şey deriz. Chat'i açtık yazmadınız bro. Açtık yazmadınız.
Evet. Sup moda alınsın.
Sen niye bugün konuşamıyorsun?
Dur ben alayım.
Pardon.
Ortağım sen alma sen alma. Bırak alınmıştır o.
Aldım onu.
Sadece ifade modunu açtın ortağım.
İfade alsınlar biraz da.
Ah ortağım ah.
Yazmanın kıymetini anlasınlar ortağım.
Tamam.
Ben Discord'da duyuru attım.
Melissa 1995 50 TL göndermiş çağrıcım. 10 sene önce senin hakkında yazılanlar insan hiç mi değişmez bebiş?
Allah bereket versin. Seni 10 senedir tanıyor demek ki bu ortağım.
Melissa 1995. Boyu 2 metre, uzun kıvırcık saçı değişik bir yaratık. Ya bunların hepsi ben değilim ki bunların. Tam bu benim 2 metre yaratık olan benim. Eyvallah da. Al, koç neyse ama.
2 metre mi?
İstinye Park'ta çöpçü.
Bu Amyala kimdi lan?
İstinye Park'ta çöpçü. Ha?
Kıvanç Tatlıtuğ orospu çocuğu demiş.
Amyala kimdi? Bartu muydu bu?
Yalak kim? Mahmut Salah ya.
<laughs>
Yazar olmak için sabaha kadar F5 yapan çocuk. Patronun gaz vermesiyle beleşe çalışan çocuk.
Sadece Amyala yazmış bak hepsini.
Duman konserinde amatörü aşık olan çocuk. Bu ben değilim. Ev hayatından sonra bir daha görmek istemeyen çocuk. Yeni aşklara yelken açtığını sanan çocuk. Acaba aşık oldu mu devamı 2 hafta sonra. Çağrı her gün gibiyim seni her gün. Pompa gibiyim yayına zütten gireyim. Güzel hokkabaz eğlendiriyor. Twitch yayıncısı kıvırcık salataya benziyor. Sevdim kendisini ve yayınlarını. Bir şans verebilirsiniz bence yeni yayıncı arıyorsanız. Allah razı olsun sevenlerimizden ya.
Vay be.
Gerçekten Allah razı olsun sevenlerimizden yani. Salataya benziyor.
Sözlükler.
Öyle mi?
Abi sen stat kasmak için F5 mi spamlıyordun sitelerde?
Yo.
Öyle yazılmış.
Yapıyordu hatırlıyorum ben hatırlıyorum.
Vallahi ben yapmıyordum. Onu Bartu yapıyordu.
Yapıyordunuz ortam. Vallahi hatırlıyorum. Bir dönem sözlükte çıkmıyordunuz.
Allah belamı versin.
Sözlükte hatta hesap basıyordunuz.
Nami 5 TL göndermiş.
Orada fazla yazınca bir şey level mi atlıyordun, ne oluyordu?